Sırattan incidir sevda köprüsü. Beraber geçelim, tut ellerimden. Niyet ak güvercin, uslat gökyüzü. Beraber uçalım, tut ellerimden. Beraber uçalım, tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldırma ayasa, yele yağışa, Giden ilkbahara, gelecek kışa, Beraber göçelim, tut ellerimden, Beraber göçelim, tut ellerimden, Birleşmek üzeredir şafakla gurup, Korku beklenilmez kapıda durup. İster zehir olsun, isterse şurup. Beraber içelim, tut ellerimden. Beraber içelim, tut ellerimden. Çağır hayallerin en ötesini. Yakından duyarsın aşkın sesini sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım. Tut ellerimden. Beraber açalım. Tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları. Elmastan ışıklı, altından sarı. Zaman tortusundan işte onları beraber seçelim. Tut ellerimden. Beraber seçelim. Tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet, Beraber kaçalım, tut ellerimden. Beraber kaçalım, tut ellerimden. Tut ellerimden.